Merhabalar değerli arkadaşım. Öteleme konusuna devam ediyoruz. Şimdi düzlem üzerinde bulunan şekillerin ötelenmesinden bahsedeceğiz. Ne demiştim ben sana noktanın ötelenmesinde? Noktayı bir başka bölgede herhangi bir yere ötelerken doğrultusunu, yönü ve şiddetini değiştirmiyorduk. Yani eğim aynı kalıyordu. Aynı şekilde bir şeklin aynı durumda bir şeklin ötelemesini yaparken doğrultusu, yönü, şiddeti değişmiyor. Yani uzun lafın kısası hiçbir kenarın uzunluğu değişmiyor. Hiçbir kenarın eğim açısı değişmiyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şekil aynı durumda bir başka tarafa eğimini bozmadan hareket ettiriyorsun. Sonuç olarak doğrultu, yön ve şiddet değişmediği için uzunluğu, oluşturduğu kapalı bölgenin alanı hiçbir şey değişmeyecektir. Anlaştık mı? Evet, gelelim burada yazılan ifadelere. Analitik düzlemde düzlemsel şekilleri ötelenirken şeklin köşelerinden ayrı ayrı ötelenmeler bulunur. Tamam. Öteleme yapılan ayrı ayrı yapacağız. Yani her bir kenara tek tek bize belirtilen öteleme miktarı neyse ona göre öteleyeceğiz. Öteleme yapılan düzlemsel şekildeki açılar ve alanlar değişmez. Evet. Çünkü biz ABC şeklinin aynısını kaldırıp bu tarafta bir yere ya da farklı bir bölgeye ne yapacağız? Öteleyeceğiz. Bak şu AB'nin doğrultusu yani eğimi bu buraya paralel. Hiçbir şekilde bozmadık. Şu BC'de B C'ye paralel. Aynı şekilde AC'de AC'ye paralel ya da yani aynı doğrultuda olacak. Şimdi burada demiş ki şekildeki ABC üçgeninin x ekseninin pozitif yönde 3 birim, y ekseninde pozitif yönde 4 birim ötelenmesiyle örneğin noktamız üçgenimizin A noktası. Şöyle ben şurayı sileyim. Hemen bakalım. A noktamız kaça kaçtır? 1'e 1'dir değil mi? Apsisimiz de 1, ordinatımız da 1. 1'e 1. A noktamız 1'e 1 ise 3 birim x ekseni boyunca 3 eklersek 4 olur. 4 birim de y ekseni boyunca 4 eklersek 1'e 5 olur. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4. Yani A'nın apsisi, A üssünün apsisi 4. Doğru. Ordinatına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunun ordinatı da şu bölgede 5 oluyor. Demek ki doğru. O zaman 4'e 1'i de apsisi 3 birim, ordinatı da 4 birim ötelersek 7'ye 5. 2 ile 3'ü artı 3'e artı 4 dersek 5'e 7 yapacaktır. Anlaştık mı? Hadi bakalım o zaman devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Analitik düzlemde grafiği verilen bir fonksiyon x ekseni boyunca pozitif yönde a birim, y ekseni boyunca pozitif yönde b birim ötelenmesini bulmak için fonksiyonda x gördüğümüz yere x eksi a, y gördüğümüz yere y eksi b yazılır.
Şimdi pozitif yönde ötelenmesi için, şimdi x ekseni boyunca pozitif yönde 3 birim ötelenmesi için x eksi 3 yazmamız lazım. Değil mi? Yani bunu sıfıra eşitlediğimiz vakit x eşittir artı 3 olacaktır. Evet. Y ekseni boyunca negatif yönde 4 birim ötelediğimizde sonuçta negatif yönde yani artı 4'ü eksi 4'ü bulabilmemiz için y artı 4 eşittir 0'dan y eşittir eksi 4 olacaktır. Burada anlatılmak istenen şey budur. Y artı 4 o zaman x eksi 3 oldu. Gördün mü? Burada ne demiş? Y eşittir 3x artı 2 doğrusunun grafiği x ekseni boyunca pozitif yönde pozitif yönde 3 birim. Yani pozitif yönde 3 birim artı 3 ekleyebilmemiz için şunu yazmak zorundayız. Doğru mu? O zaman x gördüğümüz yere x eksi 3 yazıyoruz. Y ekseni boyunca da negatif yönde 4 birim eklememiz için de y eşittir eksi 4 olması lazım. Eksi 4 olabilmesi için de y artı 4 yazmak zorundayız. O zaman denklemde y gördüğümüz yere de ne yazıyoruz? Y artı 4 yazıp düzenlediğimiz zaman bizden istenen yeni doğru, yani x ekseninde 3 birim sağa, y ekseni boyunca da 4 birim sola aşağı ötelenmiş doğru y eşittir 3x eksi 1 doğrusu ne oluyor? Elde edilmiş olacaktır değerli arkadaşım.
Evet değerli arkadaşım, şimdi konu anlatımını bitirdik. Kazanım 3'e başlayacağız. Hazır mısın? Hadi bakalım. Başlayalım mı bir an önce? Evet, başlayalım. Konuştuklarımızı, anlatılanları pratiğe, uygulamaya dökelim. Gelsin mi birinci soru? Gelsin birinci soru.
Şimdi uç noktalarının koordinatları 2'ye 4, 3'e 1 olan AB doğru parçası x ekseni boyunca negatif yönde 1 birim. Tamam. A noktamız 2'ye 4. Ne yapıyoruz? Bunu x ekseni boyunca 1 birim. O zaman artı 1'e, yani R diyorum. Rotate İngilizce bir terim. Rotate R 90 derece y ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim artı 2 birim. Döndürdüğümüz zaman A üssü noktası 3'e kaç olacaktır? 6 olacaktır. Pardon. X ekseni boyunca negatif yönde 1 birim dediği için eksi 1 yazacağız. Düzeltiyorum. Ben orada pozitif yön olarak okumuşum. O zaman şurası ne olacaktır? Negatif yönde olduğu için 2'den 1 çıkarsak 1'e 6 olacak A'nın üssü noktası. Gelelim B noktamıza. B noktamız kaçtı? 3'e 1'di. Aynı şekilde döndürüyoruz. Eksi 1'e artı 2, yani x ekseni boyunca eksi 1 birim, y ekseni boyunca 2 birim. O zaman yine aynı şekilde B üssü noktamız 2'ye 2 eklersek buradan 1 çıkarsak 2, 1'e de 2 eklersek 3. 2'ye 3 olacaktır. Bizden ne isteniyor? O zaman bu M, bu N, bu P, bu da R. M artı N, yani 1 artı 6 bölü P eksi R. 2 eksi 3. O da 7 bölü eksi 1'den eksi 7 yapacaktır ki sorumuzun doğru cevabı nedir? D seçeneğidir değerli arkadaşım.
Gelelim ikinci sorumuza. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Köşelerinin koordinatları 2'ye 5, 3'e 1 ve 4'e 4 olan ABC üçgenin x ekseni boyunca pozitif yönde bir birim. X ekseni boyunca pozitif yönde bir birim. Tamam, y ekseni boyunca da o zaman rotate diyorum. Döndürme x ekseni boyunca pozitif yönde bir birim artı 1'e, y ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim artı 2. Evet. Öteleme sonucunda elde edilen A üssü, B üssü, C üçgenin koordinatlarının toplamı kaçtır? Tamam. O zaman A noktasını 2'ye 5'i döndürüyoruz. Artı 1'e artı 2. Bu da ne oluyor? A üssü noktası 3'e 7 oluyor. B noktası 3'e 1 döndürüyoruz. Artı 1'e artı 2. Bu da B üssü noktası ne oluyor? 4'e 3 oluyor. Hemen gelelim C noktamız kaçtı? 4'e 4. Doğru mu? Çeviriyoruz. 1'e 2. O zaman C üssü noktamız ne olacak? 5'e 6 olacaktır. A üssü, B üssü, C üssü noktasının üçgenin koordinatları toplamı nedir diyor. Hay hay. O zaman ne yapacağız? Bütün noktaların koordinatlarını toplarsak eğer 3, 7, 10, 4, 3, 7, 6, 5, 11. Bunların da hepsini toplarsak 17, 11 daha 28 mi yapıyor? O zaman ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği, yani 28 yapacaktır değerli arkadaşım. Gelelim üçüncü ve son sorumuza. Evet, birim karelere ayrılmış analitik düzlemde verilen ABCD dörtgen x ekseni boyunca pozitif yönde bir birim, rotate diyorum, pozitif yönde bir birim, y ekseni boyunca 2 birim. Bu R'yi kullanmamın sebebi çünkü ders kitaplarında birçok kaynakta R olarak göreceksiniz dönmeyi. Y ekseni boyunca da 2 birim artı 2. Tamam. Öteleme sonucunda A üssü, B üssü, C üssü, D üssü dörtgeni için aşağıdakilerden kaç tane doğrudur? AB 4 birim diyor. 1, 2, 3, 4. Şu 4 saydığım zaman 4. 1 doğru. ADC açısı evet. A üssü, D üssü, C üssü açısını eşittir. Tabii ki hiçbir şekilde yönü doğrultusu şiddeti değişmeyeceği için bu da doğrudur. Alanları aynı. Bu da doğrudur. Alanlar da aynı olacak. Değil mi? Değişik bir şey olmayacak. Kenar uzunlukları da BC, B üssü, C üssüne eşit olacak. Bu da doğru. O zaman verilen maddelerimizin tamamı ne olacak değerli arkadaşım? Doğru olacak. Üçüncü ve son sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? E seçeneğidir.